Ya daha niye tutuyorlar ki bizi burada? Biz ne yaptık? Kime ne yaptık ki ya? Anlayamıyorum.
Biz silah sıktık ağam. Bizi kolay kolay salmazlar da... Sen bugün yarın çıktın çıktın yoksa...
Yoksa ne Mahmut? Yoksa ne oğlum?
Bizim ağaları bilirsin ağam. İşlerine bir kez düştü mü intikam ateşi? Töre bir kez fısıldadı mı kulaklarına? Yerde kanın rengini görmeden vazgeçmezler ağam. Bizden ses gelmeyince çoktan yerimize yeni adamlar bulmuşlardır ağam. Sizi vurmaları için. Senle Zeyno'yu vurmak için ağam.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Evet beyler, hadi bakalım. Hadi yürüyün, gidiyoruz.
Ya kardeşler bakın çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Beni burada tutarak canları tehlikeye atıyorsunuz. Ben bir şey yapmadım. Biri beni vurmaya geldi. Ben de kendimi korudum. Ya ne var bunda? Hayatta kalmaya çalışmak suç mu sizin buralarda?
Buna biz karar veremeyiz kardeşim. Birazdan mahkemeye çıkınca anlatırsın hikayeni. Hakim karar verir suç mu değil mi yaptığınız. Bizim işimiz sadece sizi yakalamak, yargılamak değil.
Mehmet nasıl?
Mehmet kim?
Bunlarla beraber bir de yaralı çocuk vardı ya.
Ha.
Durumu iyi. Birkaç gün daha yatacak hastanede. Sonra gelir yanınıza. Hadi yürüyün.
Hadi yürüyün. Al şu ceketini.
Ya kardeş.
Ne var?
Polis Memoli var ya. Onun bir nişanlısı olacak. Adı Zeyno.
Nişanlısı mı? Sen ne diyorsun ağam?
Zeynep mi?
İşte yani Zeynep.
Ha, şu dün emniyeti altını üstüne getiren kızı söylüyorsun sen. Memoli'nin nişanlısı.
Ha, herhalde o. Hem Zeyno'ya hem Memoli'ye deyin ki dikkatli olsunlar. Erkan Barış'ı diğer ağaların kafasına çakıncaya kadar Zeyno'nun canı tehlikededir. Ama çok da merak etmesinler. Barış yoldadır.
Tamam tamam söylerim. Hadi yürüyün.
Sağ ol kardeş, sağ ol.
Geçmiş olsun Belgin Hanım. Kendinizi iyi hissediyorsanız artık çıkabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim doktor bey.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Aa, ne oldu abla? İyileşmiş misin ha?
Hadi beni Kemal Bey'in yanına götür Zeynep.
Yok yok. Önce eve gideceğiz. Biraz dinleneceksin. Sonra yarın gene geleceğiz, tamam mı?
Kemal Bey'in iyi olduğunu duyana kadar hiçbir yere gitmem. Gitsem de aklım burada kalır, rahat edemem.
Tamam oldu abla, hadi gel o zaman. Şuradan.
Sence abla kocam bir daha çıkar mı karşına? Bir daha cesaret eder mi yüreğinin kapısını çalmaya?
Bilmiyorum Zeynep. Hayatımda bütün doğrular, yanlışlar birbirine girdi. İnandığım her şey tepetaklak oldu. Görmüyor musun? Daha düne kadar hayatta tek istediğim, tek ümidim Sinan'ın yaşadığını görmek. Tekrar elini tutabilmekken artık sadece onun 20 yıl önce sahiden ölmüş olduğuna inanmak istiyorum. Onun hep bildiğim, tanıdığım, aşık olduğum, hep hayalimde yaşattığım Sinan olarak kalmasını istiyorum. Ama gerçekler bir bir su yüzüne çıktıkça her saniye onu biraz daha tanıyamıyorum. Ondan nefret etmekten korkuyorum. Bir gün, bir gün onu sevmekten vazgeçerim diye korkuyorum. Anlıyor musun beni Zeynep?
Bir gün birini sevmekten vazgeçerim diye korkan bir tek sen değilsin abla. Hiç yalnız hissetme kendini. Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.